Sevgili arkadaşlar merhabalar, Matematik ve Geometri Dünyası YouTube kanalıma A Y T Matematik soru çözümüne hoş geldiniz. Sorumuz ikinci derece denklemlerle ilgili, e, şu şekilde denklem ve ilişkilerle ilgili. X kare artı y kare eşittir kırk, x eksi y eşittir dört denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı. Öncelikle arkadaşlar yukarıda x kare artı y kare dört ve x eksi y eşittir dört olduğuna göre şu iki denklemde her iki tarafın parantez karesini alırsam şu şekilde olmaz mı arkadaşlar? Ee, x kare artı y kare eksi iki x y eşittir dörtün karesi on altı. Yukarıda x kare artı y kare kaç vermiş? kırk. kırk yazdım. Şurada eksi iki x y'yi bu tarafa, on altı bu tarafa attım. kırk eksi on altı yirmi dört eşittir artı iki tane x y, her tarafı ikiye böldüm. X ile y'nin çarpımı yirmi dört bölü ikiden on iki bulduk. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. X çarpı y eşittir e, kaçmış? yirmi dört bölü ikiden on iki. Yani x ve y değerlerinin çarpımı on iki, kareleri kırk, farkı ise altı olacak, şey dört olacak. X'e altı versem y'ye iki versem olur. altı eksi iki dört. altının karesi artı ikinin karesi kırk sağlar. Ondan sonra x'e eksi iki y'ye eksi altı versem kareleri toplamı negatif sayıların kareleri toplamı gene pozitif çıkar. Toplamlar eksi altının karesi eksi ikinin karesi kırk yapar. Farklar ise eksi iki eksi eksi altıdan gene dört çıkar. O zaman x değerleri ne çıktı arkadaşlar? Bir tanesi altı, bir tanesi eksi iki. Bunların toplamını yapar. Artı dört yapar. Cevap C şıkkı. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.